Merhaba arkadaşlar, ben Selma Sonay. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle sufle paylaşacağım. İçinde böyle akışkan çikolatası olan, çok lezzetli, dondurma ile servis yapabileceğiniz harika ve on dakikada hazırlayabileceğiniz leziz bir tatlı. Malzemeleri tanıştırmak istiyorum sizinle. iki yüz elli gram tereyağı, iki yüz elli gram bitter çikolata, beş tane yumurtanın sarısını kullanacağım. üç tane tam yumurtayı kullanacağım. seksen gram un kullanacağım. yüz yirmi beş gram şeker ve bir paket vanilya, yani on gram vanilya kullanacağım. Hadi bakalım işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Tereyağımızı sos tenceremize alıyoruz. Böyle biraz eridikten sonra çikolatamızı ilave edeceğiz. Tereyağım yarı yarıya eridi. Şimdi içerisine çikolatamı ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Çikolatamız ve tereyağımız eridi. Akışkan bir sos haline geldi. Şimdi sosumuzu yumurta ve katı malzemeyle birleştirmeden önce biraz ılınmasını bekliyoruz. Çırpma işlemini başlamadan önce kaplarımızı hazırlıyoruz. Sufle kaplarımızı pasta malzemeleri satan her yerden temin edebiliriz. Bunları önce tereyağla içini, her tarafını yağlıyoruz. Daha sonra içine un ilave edip unluyoruz şöyle her tarafına gelecek şekilde ve fazlasını eliyoruz. Bu şekilde kaplarımızı hazırladık. Katı malzememi bir kabın içerisinde topluyorum. Unumu, vanilyamı ve şekerimi ilave ediyorum. Harmanladıktan sonra hepsini mikser kabımın içerisine alıyorum. Mikserin en düşük ayarında çikolata sosumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Katı malzememi ve çikolata sosumu iki dakika mikserliyorum. Ayrı bir kapta beş tane yumurtamın sarısını ilave ediyorum ve üç tam yumurtamı ilave ediyorum. Ve mikserliyorum. Yumurtayı çok fazla çırpmıyorum. Kek e, olmasını istemiyorum çünkü suflemin. Onun için sadece karışana kadar çırpıyorum ve bu benim için yeterli. Çırpmış olduğum yumurtayı çikolata karışımıma ilave ediyorum. Yumurtamın sadece çikolatayla birleşmesini istiyorum. Çok fazla çırpmak istemiyorum malzemeyi.
Suflemin malzemesi hazır. Suflemizde önce katı malzemeyi birleştirdik. Daha sonrasında biraz ılıklaşan çikolatamızı ilave ettik. Çok az çırptık. Yumurtalarımızı ayrı bir kapta çırptık ve onları da çok fazla çırpma, çırpmayacağız. Daha sonrasında da çikolatalı karışıma yumurtalarımızı ilave ettik. Ama yine fazla çırpmadık. iki dakika bile değil, yani bir buçuk dakika falan çırptık. Şimdi suflelerimiz kaplarını boşaltmak için ben şöyle elimde olan bir kaba boşaltıyorum. Daha rahat hani boşaltmak için. Suflemiz hazır. Fırına girmek için bekliyor. Şu anda kaplarıma boşaltıyorum. Kaplarımın dörtte üç kadar kısmını dolduruyorum. Sufle kapları e, ebatları değişebilir. Onun için hani kaç tane çıkardığını bir e, sayı veremeyeceğim. Benim sufle kaplarımdan on tane doldurabiliyorum. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derece fırınımızda on iki on üç dakika pişireceğiz suflelerimizi. Önce fırın tepsisine alıyoruz. Benim tavsiyem yiyeceğiniz kadar pişirin. Çünkü soğuduktan sonraki akışkanlığı gidiyor. Sıcak sıcak ve akışkan bir şekilde yemenizi tavsiye ederim. Suflelerimiz on üç dakika fırınımızda pişti. Şimdi servis tabağımıza ters çeviriyoruz. Elimizi yakmamaya da özen gösterelim çünkü çok sıcak. Evet, pudra şekerimizle şöyle suflelerimizi süslüyoruz. Suflelerimizin yanında dondurma harika bir lezzet veriyor. Şöyle nane yapraklarıyla da minik dokunuşlarla. Suflelerimiz hazır. Size akışkanlığını göstermek istiyorum.